Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Ama bugün Brawl Stars'ta ne yapacağız? Çok güzel bir şey yapacağım. Bakın 10.267 yıldız puanım var gördüğünüz gibi. Ve dükkanımda Kara Şövalye Jessie var. Bugün bunu alacağım. Aslında ben bunu almayacaktım. Bunu eğer Crow çıkarsa Kara Mecha Crow'u alacaktım. Ama çıkmayacak yani. Hatta efsanevi oranıma bakın. Gördüğünüz gibi 754 efsanevi savaşçı oranım. Yani Crow çıkmaz kesin diyormuşum. Bir kutu açıp çıkıyormuş. Boşa alıyormuşum bunu. Neyse, fazla uzatmayacağım Beyaz Mecha Bo'daki gibi. 10.000 yıldız puanı alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, geliyor. Önceki videomuzda da Beyaz Mecha Bo'yu almıştık. Ah, Beyaz Mecha Bo'yu almıştık. Artık neredeydi? Heh, Kara Şövalye Jessie. Gördüğünüz gibi. Çok güzel duruyor ya. Önceki nasıl söyleyeyim size? Önceki Beyaz Mecha Bo'yu aldığımızda Burkir aktif. Bu defa da EOR ile çekeceğim. Ve şu haritaya baksanıza. Beyaz Mecha Bo'yu aldığım aynı harita. Şansa denk geldi. Bu da hava atmaya çalışıyor. Neyse. <clears throat> Hemen bir maça girelim. Güzel kostüm. Zaten Beyaz Mecha Bo'dan sonra alacağımı söylemiştim. Bir de görev yapıyorum. Videodan sonra çıkıyormuş Crow. Vallahi boşa gider. Ama Supercell <clears throat> inşallah bana şu Crow'u verirsin artık. Senden Crow istiyorum. Ver şu Crow'u. İnternet zaten çekmiyor. Merkezine gitsem bile. Şu an uzağındayım. Hiç hiç çekmez. Üf, atışları falan çok güzel. Bakın gördüğünüz gibi arada bir internet gidiyor. Ne oluyor abi internet ya? Durun hafif internete yaklaşayım. Heh. Güzel. O robot geliyor aşağıdan. O bize bir uçarsa gitti. Ah, olmuş. İyi iyi. Allah'tan bize uçmadı, yoksa finishtik. Ne oluyor la? Heh, tamam. Bırakalım onlar bir savaşsın orada. Ölen ölsün. Herhalde şu team gitti. Sen onlara bulaşma. Onlar bize dönmesin. Dönmesin bize. Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Beni takip et. Bize gelmeyin, bize gelmeyin, bize gelmeyin. Ayda alttan robot geldi. <clears throat> Çat, güzel, o takım gitti. Vur. Vur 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 vur. Gitti maç. Burada vuramadım ki. Gel gel sen. Hı. Bizim hemen şu robotu alınca hemen tarete atacağım. Tak. Al onların yükünü. Bastım bujiye. Basmama gerek yokmuş. Kaybettik. Hayır. Aga be, eldik. Neyse, en azından ikinci olduk. O da bir şeydir. Şu an gördüğünüz gibi 19.000 olmama da az kaldı zaten. <clears throat> Onu kasıyorum. Şöyle bakın, sen hangi karakterde o ya? Mr. P 500 yaptım. Vallahi diyecek bir şey yok yani. Sen diye kasıyordum işte. Onu da kasacağım. 19.000 yapayım, sonra 550 üstü kasmaya başlayacağım. Zaten birkaç karakteri yaptım. Colt, Shelly, ne bileyim. Aa, şu anki Jessie. Allah'ım, çok yanlış zamanda mı saldırdım? Allah! Tak diye vurdum. O da gitti. Onu alırsın ya. Gitmen lazım içeri. İçeri girmen lazım. Ya kaçma kaçma. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İçeri gir. İçeri gir. Gir oraya. Gir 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 gir. Hay senin. Abi illa küfür mü ettireceksiniz ya? Size içeri girin diyoruz ya. İlla diyorlar ki gel burada bize öyle bir küfret ki. Çoktan o takım gitmişti ya. Koş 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 koş. Koş al, koş koş koş. Tamam, iki maksiniz alırsınız birbirinizi. Ben olsaydım çoktan o da bitti. Heh, güzel, aynen öyle. Biz alacak. Bizim işimiz bitti ki. Allah. Sonunda. Ha, yine de son dokunuşu ben yaptım. Ben olmasam belki kaybedecektik yine. Hiç kaybetmedik ama neyse. Bir de şöyle şey var arkadaşlar, bakın şurada güzel bir harita var. Ama tek hesaplaşma işte.
Tekrar hazırı verdim. Şu an videoyu izleyince kesin o da içinden sövecektir. <clears throat> İlk videolarımda olduğu gibi yine boğazım gıcıklanıyor. <clears throat> Aa, Choco Piper. Hiçbir şeyi de yok ya Choco Piper'ın. Çok da saçma görünüyor bence. Çok sıska gözüküyor. Allah bana vurdu. Şuradan. Uf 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 uf. Alttan fena geliyorlar ha. Allah. Buradan da onlar. Gitti. Gitmedi lan. Gitmedi lan. <clears throat> Hayda. Ha, başlayacağım şimdi, her yerden adam geliyor ya. Öldü. Öldü. Buradan kaçarım ben. Gelme. Gelirsen sen bundan. Gel gel. Gelsene bir. Ha? Gevşek. Alırlar adamı. Gel gel. Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Gel şuna bomba fırlat. Robot hayda. Ula bir insan bomba atmasını da mı bilmez ya? Neyse ben kaçayım da o ölürse ölsün, bana ne. Allah hiç onun yüzünden eksi yiyecek durumda değil. Zaten yedik. Kesin eksi yedik. Hayır gelme bana. Heh, tamam ona git, ona git. Yok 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 yok. Vurmaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Ya lütfen onları gör robot ya. Allah'ım kaçıyorum. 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 Kaçamazdım, aşağı gitsem G zaten tek mermiyle indirecekti beni. Hiç gerek yok aksiyona. 8 dakika olmuş. Son maç atayım. Onun yüzünden eksi düşüyoruz ama neyse. Zaten şey kasacağım video bittikten sonra. Oğlum internet yürü yürü. Allah'ım ya. Ha bu da boş yere aksesuar basıyor. Aksesuarın önemli olduğunu bilmiyor ki. Ya ben de o zaman askeri bir yere taret atayım. Basayım aksesuarı, mis gibi. Boş yere aksesuar kullanayım yani. Adamlar gelmiyor diye canım sıkılıyor diye mi kullanayım yani? 200 de elmasım oldu. Diğer sezonu bekliyorum bildiğiniz gibi.
Diğer sezona bakacağım. Nasıl bir şey gelecek. Düşünsenize şey veriyormuş. Crow'un bir tane kostümünü veriyormuş. Bende de Crow yok. Çat, direkt Brawl Pass'i alırım. Hem Crow hem kostümü. Mükemmel olur. Yegen. Hop. Oha. O nasıl hız lan? Adam vuracak birini bulamamış. Denk geldi, vurdu ikimize de. Bizim bu. Bu robot bizim. Salakları gördünüz mü? Taretim sektiriyordu. Onlara da iyiydi. Öldürdüm hepsini. Oğlum sen altta kimsin lan? Ha, ne sanıyorsunuz oğlum kendinizi? 3000 vururum oğlum size ben. Kaçıyor. Kardeş şuna vur. Nereye gidiyoruz? Gaza mı öleceğiz? Durun şu tareti şuraya atayım. Basayım şuna. Boşuna basıyorum yani. Üf, ne kadar seri atıyor be. Aha. Gitti. Easy win. Güzel güzel güzel. Aha, görev de tamamladım. En azından onu da şey yapayım. Alayım. Ulan Crow çıkarsa fena söverim ha. Çıkmadı, iyi. İyi çıkmadı diye seviniyoruz şimdi de. Ya Allah'ım, yine bir yere girdim. Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadardı. Beğenseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve de bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Başka videolarımıza görüşmek üzere. Bay bay.